Prostat sağlığı için süt ve süt ürünlerini pek tavsiye etmiyoruz. Aslında süt ve süt ürünleri problem değil. Bugün piyasada bulunan süt ve süt ürünleri problem. Eğer bir insan çok sağlıklı, ineğini bildiği sütü tüketiyor, mayasını bildiği peyniri tüketiyorsa ve yoğurdunu kendi mayalıyorsa süt ve süt ürünleri tüketmekte prostat rahatsızlıklarında bir sorun teşkil etmemektedir. Ama siz marketten besleniyorsanız süt ve süt ürünlerini bu anlamda tavsiye etmiyorum. Süt ve süt ürünleri tıpkı ekmeğin genetiğinin değiştirilmesi gibi, nasıl ekmekte buğdayda daha yüksek verim elde edebilmek için buğdayın ruşeymini değiştirdik, buğdanın tanesinin büyüklüğünü değiştirdik. İçerisindeki gluten oranı artınca oradaki ilahi matrix, ilahi kombinasyon, formül bozuldu. Biraz beşerin formülü olmuş oldu ki beşerin formülünde buğday tanesini daha büyük yapabilmek için gluten oranı çok arttı ve lif oranı zayıfladı ve bu anlamda buğdayın hazmedilemeyen bir gıda haline gelmesi, genetiğinin oynanmış olması vücut tarafından kabullenmeyen bir toksik bir madde olarak kabul edilip hazmı çok zor bir hale geldi. Buğdaydaki bu problem gibi süt ve süt ürünlerinde de maalesef daha fazla süt elde edebilmek için kazein A ve B oranları bozuldu sütte ve hazmedilebilen kazein ile hazmı çok daha zor olan kazein ve nörolojik sistem tarafından problem olarak kabul edilebilecek bir kazein oranıyla süt ve süt ürünleri almaya başladık. Bu çok ciddi bir problem ve cilt hastalıkları, erkeklerde prostat ve birçok hastalığın, özellikle otoimmün sistem hastalığının varlığına neden olabildi. Bu sebeple çok çok doğru bir süt ürünü bulabilirseniz süt ürünleri kullanmakta bir sakınca yok ama marketten besleniyorsanız tavsiye etmiyorum. Kırmızı et tüketiminde bir sakınca yok. Özellikle kırmızı et tüketimi B12 vitamini desteğidir ve vücuda enerji vermesi, kan dolaşımını desteklemesi açısından bunu bitkilerde, kuşburnunda, hayvansal gıdalarda, ette en yoğun bulabiliyoruz ve bu prostat sağlığı açısından çok değerli ve önemlidir.